Kırıkhan Belediyesi tüm dünyada tedirginliğe neden olan koronavirüs tehdidine karşı ilaçlama çalışmaları gerçekleştirdi. Kırıkhan Belediye Başkanı Ayhan Yavuz'un talimatları doğrultusunda Temizlik İşleri Müdürü Ömer Güder'e bağlı ekipler özel kıyafetler giyip maske takarak ilçe genelinde çalışma başlattı. Ekipler Kırıkhan'a bağlı 109 okul ve camiler, Kur'an kursları, ilçe merkezlerindeki ve dolmuş durakları gibi virüslerin yayılma ihtimali yüksek olan kalabalık alanlarda ilaçlama ve dezenfekte işlemi yaptı. Korona ve halk sağlığını tehdit eden diğer virüslere karşı önlem aldıklarını belirten Belediye Başkanı Ayhan Yavuz, son günlerde koronavirüsü tüm dünyada gündemde. Biz de ilçemizin sağlığı ve huzuru için tedbirlerimizi bir üst seviyeye çıkardık. Halkımızın yoğun olarak kullandığı alanlarda ve toplu taşıma duraklarında temizlik ve dezenfekte işlemlerini arttırdık. Belediye ekiplerimiz düzenli olarak çalışmalara devam edecek. Halkımızın sağlığı bizim için her şeyden önce gelir diye konuştu.